Oha!
<laughs> Bak yemek yerine çıkıyor.
Ata dönüştün.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Snapchat filtreleri deneyeceğiz arkadaşlar.
Bugün Snapchat filtrelerini deneyeceğiz. Evet.
En sevdiğiniz yorumları yazmayı unutmayın.
Ama biz genelde komik deneyeceğiz bugün.
Evet arkadaşlar.
Değil mi? <laughs> Şimdi ilk filtremizden başlayalım o zaman.
Hı-hı. Başlayalım. Hı.
Eylül. Bebek Eylül oldu bu. Bu ne?
Evet, çok tatlı. Ga, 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 ga.
Ay ağlama bebek. <laughs> Tipe bak arkadaşlar. Çok tatlı bir şey oldun sen.
Arkadaşlar ne Evet.
üç yaşına döndün.
Evet, üç yaşında böyleyim. Tombul tombul yanaklarım.
<laughs>
Nana, nana, nana.
Diğerine gelelim. Bu ne? <laughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Aynı çekirgeye benziyorsun burada. <laughs>
Evet, aynen ona benziyorum.
Şimdi köpek olacaksın. Aç ağzını.
<laughs> Lan.
<laughs> Tam diğerine geçiyoruz.
Ay, sincaba benziyorum ha.
Aa bu ne?
Çok tatlı, şirin.
Bu sincap fare mi ne bu?
Evet, fareye benziyor bakın.
Hadi taklit yap.
Ben bilmiyorum ki ben bunun şeyini. Farenin.
Fare gibi davran. Ay, fareye bakın arkadaşlar. Tipe bak.
Peynir bulacağım.
Gözleri ne kadar büyük olmuş. <laughs> Ay canavara benziyor. <laughs>
Ağızları çok küçük bak.
Ağzını niye o kadar küçülmüş gerçekten?
<laughs>
Gözleri de kocaman olmuş ama.
Evet.
<laughs> Bu ne böyle?
Çok korkunç görünüyorum.
Ben.
Peynir. <laughs>
<laughs> Diğerine.
Kanala abone olmayanları yiyeceğim.
Tamam. Evet. Çok yakışıklı oldu.
Ben de hayır, çok kötü oldu.
<laughs> Çok yakışıklı oldu.
Benim Messi halim.
Ne hali?
Benim erkek halim.
Evet, erkek halin.
Messi'ye benziyorum.
İsmin bu sefer Eylül olmaz, e Emre olurdu bence.
Neden?
Erkeksin çünkü. <laughs> Tipe bak.
Çok komik.
Be.
<laughs>
<laughs>
Çok komik.
Eylül erkek. Erkek oldu.
Ya ben erkek değilim.
<laughs>
Aa bakın şu an şey.
Tamam, diğerine bakıyoruz.
Tamam. Sakallarım çıktı. Çok güzelim.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Gerçekten çok güzel oldun Eylül.
Evet, çok güzel oldum.
Burada ismini ne koyardın?
Ee, çiçek.
Çiçek.
Hı hı.
Hmm, çok güzel oldun Eylül.
Evet.
Böyle olmak ister miydin gerçek hayatında?
Evet. Çok güzel.
Saçları da böyle yapardık. Çok tatlı değil mi?
Evet.
Şimdi göreceksin çok tatlılığı.
Ya bu ne?
<laughs>
<laughs> Yanımda zürafa gibi bir şey var.
Şirek o.
Ha, Shrek. Hiç izlemedim. Yani ay!
Eylül seni mi? <laughs> Ay canavar gibi. Mira kaç ondan. <laughs> Mira seni öpecek şimdi. <laughs> Kaç ondan kaç. <laughs> Dudaklara bak.
Pompa dudaklıyor.
<laughs> Böyle olmak ister miydin?
Hayır, çok kötü.
Bu dudakların niye böyle Mira?
Oje sürdüm.
Ruj sürdün.
<laughs> Sürdüm.
<laughs> Dudaklara bak. Ay ay ay. Hiç çekinmez biri oldun sen. Bu ne?
Makyajım çok güzel.
Iy, bu ne?
Çok komik. Ah.
<laughs>
<laughs> Tavuk kanatıyım ben. Oo. <laughs>
Gerçek bir tavuk.
Ne? Gel.
İşte bunun yenirdi bu. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Oha! Ata dönüştün.
Bak yemek yerini çıkıyor şuradan.
<laughs> Yana dön. Vaa! Buraya bak.
<laughs>
<laughs> Oy çok korkunç. Vaa, beni yiyor. Vaa, baksana. Ay <laughs> dişlerine bak. Iy, şuna bakın. Ay beni yiyecek. Arkadaşlar. Bu ne?
Çok komik arkadaşlar. Bakın şurasında şey var, saçı var.
Evet yine bebek oldun.
Çok tatlı ben. <laughs>
Burnuna ne oldu öyle?
Bakın arkadaşlar.
Ay değişik bir şeyler oluyor yaklaştınca. <laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar kafam. Kafam çok kötü. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar böyle böyle bir gün geçirmemi isterseniz kanala abone olun.
Aynen bir gün böyle bir gün geçirecek.
Ay o burun ne öyle? <laughs> Şimdi diğerine geçiyoruz. Evet. Re Recep İvedik oldun.
Rapıcılık. Recep İvedik. Hı? Kapı şu kaşlarım nasıl? <laughs>
<laughs> Çok çirkin oldu ama. Eylül çok çirkin oldu.
Bıyıklarımı keseceğim.
Bıyıkları da var. Kaşları da hepsi bitmiş. Burnu büyümüş. Ay çok çirkin. Mira çok çirkin oldun.
<laughs>
<laughs> İstiyorsan bir gün böyle de video çek. Böyle geç.
Ya bu ne?
<laughs>
Çok komik. Bu ne?
Ay <laughs> bu ne? Mira.
Ha, çok komik oldum.
Ne tarafa bakıyorsun?
Ben bu ben bu, bu tarafa bakıyorum ama buraya bakmıyorum.
Kendi yapıyor çünkü. F diğerine bakalım.
Pampa dudaklı.
<laughs>
<laughs>
Vay.
Bu ne? Çok komik duruyorum.
Ne yaptı şimdi senin gözlerine?
<laughs> Ama aynı gibi değil mi?
Hayır, gözlerin değişik oldu bak.
Evet, birisi küçük, birisi büyük.
Ayrıldı gözlerin.
<laughs>
<laughs> Gözlerin birbirinden uzaklaştı Mira.
Evet. Uzaklaş benden.
Bunu ister miydin?
Hayır.
Neden?
En sevmediğim.
<laughs>
Ya da dedik.
Bu da son efekt. Oyna.
Ee,
Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık?
Snapchat efektleri denedik arkadaşlar.
En beğendiğinizi
Yorumlara yazmayı unutmayın.
aynen belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sen sen en çok hangisini beğendin?
Kanala abone. Ben ee, <clears throat> bir tane bebiş ve bir de bir tane
En güzel filtre vardı. Güzellik filtresi.
evet ana evet arkadaşlar bir de bebiş.
Onu çok beğendim Mira. Bu videodan bir tane daha gelmesini istiyorsanız like'a abanın arkadaşlar.
Kanala abone ve beni takip edin.
Bir sürü like atın. Aynen. Eylül'e takip edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.